Şimdi kaymak koyuluyor ki zade olsun.
Ha.
Dondurma koyursa dondurmalı baklava olacak.
Baklava olur.
Zade olsun, ismi güzel olsun.
Şimdi içine de koyunca
Kaymağı alıp koyuyoruz. Hazır.
Baklava yaparken içine kaymak koyulmuyor ama. Bunun içine de kaymak koyuluyor.
Yanında.
Hayır, yanına koyulması ayrı. Kaymak birçok tatlının yanına koyuluyor.
Peki cevizi evde mi harç olarak hazırladınız, burada mı hazırladınız?
Neyi?
Cevizi harç olarak burada mı hazırladınız?
Burada hazırladım. Bütün aldım. Burada hazırladım. Kendim çektim.
Biraz çok kalın olmuş ama.
Cevizler mi? Biraz dişe gelmesi için un gibi olsun istemedim. Hani tadını alın.
Bu kadar ceviz bu baklava yufkasını eritmiş, boğmuş.
Boğmuş, boğmuş.
Sadece yetiştiremediğimden yükleniyorsunuz. Lezzeti yetiştiremediğin için böyle, yetiştiremediğin için böyle diyorsunuz.
Canım yetiştiremediğin için demedik. Dedik ki bunun içindeki şeyi çok yoğun olmuş dedi arkadaşım. Doğru mu? Çok cevizi yoğun dedik. Sen hiç durmadan puanları ortaya getirdin.
Vereceğiniz puanların da önemli olduğu için lezzetini soruyorum. Lezzetli ama böyle diyorsunuz ya.
Canım sen bizim ne puan vereceğimizi biliyor musun? Bilmiyorsun. E tamam işte.
Bilmiyorum, ben hani söylüyorum, hatırlatıyorum arada.
İnanın şeker tadı gelmedi. Ceviz yiyorum, kütür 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 ceviz yiyorum.
bu baklavayı el açması da yapsaymış demek ki başka bir şeyleri hiç yetiştiremeyecekmiş.
Aynen öyle.
Peki.
Ben lezzetlerinden değerlendirin istiyorum.
Beğenen var mı tatlıyı? Hanife Hanım beğendi. Demet Hanım? Beğenmediniz. Ayşe Hanım?
Cevizini yedim. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Peki. O halde puanlara geçelim Filiz.
Afiyet olsun.
Bakalım sana kaçar puan gelecek.
Tamam.
Eksik bir menü ve masa vardı. Bakalım hanımlar nasıl değerlendirecekler. Buyurun, açık oylamadayız.
Ben yemekleri beğendiklerini düşünüyorum. Aslında yemekleri beğendiler. Böreği bitirdiler, söylediler zaten de. Kebabı beğendiler ama hiç yememişler. Bazıları yememiş ama ona rağmen yorum yapıyorlar. Adaletli olurlarsa ben güzel puan vereceklerini düşünüyorum. 5-6 puan bekliyorum ben. Hani en az 4 puan bekliyorum. O da hani eksik olduğunu için. Eksiğim vardı. O da bir tane biberi yoğurdun içine karıştıracaktım. Onu yetiştiremedim. Keşke yetiştirebilseydim. 1-2 vereceklerini düşünmüyorum. Umarım vermezler. Adaletlerinin konuşturacaklarını düşünüyorum.
Evet, yarın büyük final. Bugün Filiz yarıştı. Yemekleri yarıştı. Evet, maalesef ara yemeklerinden bir tanesi eksikti. Masa kurulmamıştı ama bizim için önemli olan yemeklerin tam çıkıp çıkmaması. Evet, bir tane eksik var. Dolayısıyla 3'ün altında puan kullanma hakkınız var. Ama tabii ki kullanıp kullanmamak size kalmış bir şey. Her zaman için söylüyorum. Çok eksik masalara yanmış yemeklere de 2-1 verilmediğini, daha yüksek puanlar verildiğini gördük. Tamamen sizin vicdanınıza, takdirinize, değerlendirmenize kalmış. Ben sadece bunları söylemekle mükellefim. Üzüldük gerçekten de, keşke böyle olmasaydı.
Size bağlı, her şey size kalmış hanımlar. Onun için lütfen buyurun. Ve bugün dördüncü günümüz. Daha evvel kullandığınız puanları veremiyorsunuz. Onun dışında kalan puanlarından hangisini istiyorsanız buyurun Filiz için yazabilirsiniz. Buyursunlar.
Teşekkür ederiz.
Bakalım Filiz'e nasıl olacak? Oysa ki bugün hiç öyle başlamamıştı. Son derece neşeli, enerjik.
Yine neşeli, yine neşeli.
Beklentilerin yüksek olduğu.
Yine neşemiz yerinde Zuhal Hanım.
Tabii ki canım, önemli olan...
Sağlık olsun. Yarışmak güzeldi.
Tabii. Belli de olmaz bu işler bu arada yani. Kayınvalideler bazen bizi gerçekten de hem iyi anlamda hem kötü anlamda şaşırtabiliyorlar. Dileriz iyi anlamda şaşırtırlar. Vermişler midir sence 2-1? Veren olmuş mudur? Bekliyor musun?
Yani şöyle ki hak etmediğimi düşünüyorum ama vermiş olabilirler çünkü bayağı bir eleştiri aldım. Umarım vermemişlerdir.
Yani 2-1 verme hakkını kullanan olmuş mudur diyorsun aralarında?
Sanki bir kişi kullanmıştır gibi geliyor.
Kimden bekliyorsun 2 veya 1'i? Ayşe Hanım'da. Evet, göreceğiz birazdan. İlk olarak da sultanımız sevgili Hanife Hanım'ın puanıyla başlayacağız. Buyurun Hanife Hanımcığım, açınız ve söyleyiniz lütfen.
3.
Au, gördük.
Kötü başladı.
Onun da düşüğünü gördük.
Halbuki beğenmişti. Böreği yedi, tatlıyı beğendi.
Evet, aslında tatlıyı yediniz.
Eksik olduğu için.
Böreği.
Eksik getirdiniz ya kızartmayı, biber şeyini.
Biber mezesini.
Ha. Bir de sofra hazırlanmamıştı, masa hazırlanmamıştı. Onun için 3 puan
Ama
Yani vermeyebilirdiniz.
verdim.
sanki genel olarak lezzetlerini beğenmiştiniz.
Sanki siz vermezsiniz düşük puan gibi gelmişti bize ama dedim ya, şaşırtıyorlar bazen.
Böreği bitirmiştiniz. Bana da öyle gelmişti ama evet, çok şaşırdım şu anda gerçekten.
Bugüne kadarki en düşük puanını kullandı.
Evet.
Yarın da kendi gelini yarışacak. Evet, bakalım muhtarımız Ayşe Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Ayşe Hanım, siz de paylaşın lütfen puanınızı bizimle.
Benim sana puanım 6.
Çok teşekkür ederim.
Sen benden onu beklemedin.
Çok şaşırdım.
Bak kapatabilirsiniz.
Gerçekten şaşırdım.
2-1 sizden bekliyordu.
Hayır.
Vay.
Emek var ortada. Evet, beğenmemiş olabilirim ama olsun.
Bravo.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten şaşırdım. Zuhal Hanım çok haklısınız.
En yüksek puanını verdi bugüne kadarki.
Evet.
Ayşe Hanım size 8 verdi diye mi 6 verdiniz?
Ben
Yok.
Bence de.
Yok. Emeğine sağlık.
Ama bir de tamam menüsü de eksikti.
Emeğine verdim. Eksikti olabilir. O menüsü eksik olabilir. Masası hazırlanmamış olabilir.
uğraştırıcı.
Bak gördün mü? Dedim sana şaşırtıyor.
Çok şaşırdım, evet.
Bak 2-1 beklediğin hanımefendi.
Ben buradan yüksek puan bekliyordum. Oradan aldım.
Tam tersi oldu.
Çok şaşırdım.
Buradan derken?
Hanife Hanım'dan bekliyordum.
Ha.
Hani yedi ya, böreği beğendi, tatlıyı beğendi.
Anladım.
Kerevizi yemiyorum ama tadı da güzel falan dedi ya. Hani ben de yüksek verir diye düşünmüştüm.
Mumbarı yedi.
Ona şaşırdım. Şu an karşılıklı iki kişiye çok şaşırdım.
Tabii eksik olmayan masalara bu puanı vermedi. Bugün verdi. Onun takdiri. Bakın şaşırtıyorlar işte. Demin de dedim. Daha evvel
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
evet.
Eline emeğine canım.
İyi yaptınız.
Afiyet şifa olsun.
Evet, bakalım bir diğer Ayşe Hanım'dan kaç puan gelecek?
Buyurun Ayşe Hanım, sizin de puanınızı görelim bakalım.
3.
Ne diyeceğim? Bir 3 daha.
Yani ne diyeyim? Şükürler olsun 2-1 vermediniz diyeyim o zaman artık ne diyeyim.
Ha!
<laughs> Çünkü çok hani eleştirdi ya beni.
Evet.
Ben de dedim ki belki az yemeklerimi, evet yemeklerimi eleştirdiğin için ben hani belki küçük daha az bir puan verir gibi düşünmüştüm.
Ben seni değil yemekleri eleştirdim. Seni değil yemeklerin. Yok, Ayşe Hanım da dediği gibi emeğiniz var.
En azından 2-1 vermediler en azından.
Evet, emek var yani burada.
Yani rica ederim.
Evet, teşekkür ederim. Afiyet şifa olsun. Teşekkür ederim ben kendisine.
Evet, bakalım Demet Hanım'dan kaç puan gelecek?
Hepinize teşekkür ederim.
Buyurun Demet Hanım, sizin de puanınızı görelim.
Benim puanım 2.
Evet, maalesef bir 2 çıktı.
Canınız sağ olsun, afiyet şifa olsun. Teşekkür ederim verdiğiniz puanlar için.
Onun da eksiklikleri vardı ama ben ona 2 vermedim.
Ama menüsü tamdı.
Menü var tamam ama hiçbir şey.
Benim menüm tamdı, sen 3 verdin.
3 verdim çünkü
4 kullanabilirdin, 5 kullanabilirdin.
Doğru.
Senin menün eksik olduğu için aha da puanım bu.
Tamam efendim, gördük, kapatabilirsin.
Yani
İki kere gösteren kayınvalide.
yapacak bir şey yok. Kullanabilirdin yani.
Teşekkür ederim.
2'yi kullanabilirdi, 4 kullanabilirdin, 5 kullanabilirdin, 6
Sağ olun.
Demet Hanım bir
kullanabilirdin.
4'ü kullanmıştım.
bekliyormuş.
Ha 1 mi bekliyormuş?
4 beşlik de bir masa
Yani
Yine ben
değildi.
biz adaletli
adaletli davrandım, 2 verdim.
Çok
davrandık.
Evet, evet.
vermişsiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet.
Afiyet şifa olsun.
Peki eline sağlık, öyle ya da böyle.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Geçti bugün artık.
Size de.
Ben sana bir puan vereceğim şimdi. Yarın da büyük finalde çok merak ediyoruz. Sultanımız
Ne yapacağım?
Hanife her şeye gülüyor zaten de.
Final deyince güldü. Değil mi? <laughs>
Hanife Hanım Allah hep güldürsün ve gelinini ağırlayacağız yarın. Sultanımız.
Sultanlara evet,
Sultana final yakışır.
Özel karşılama ekibi ayarlayacağız
sultanlara yakışan.
Evet, Sultana final yakışır.
kendisine.
Sultanlara yakışır.
Evet. Nasıl karşılayalım sizi?
Sultan bekliyorum.
<laughs> Davullar, bandolarla.
Bando Mızıka ekibi. Evet peki, görüşmek üzere hanımlar. Afiyet olsun.
Hürrem Sultan geliyor.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Vallahi Filizciğim gerçekten çok üzüldüm. Keşke bugün işler böyle gitmeseydi de bu puanım biraz farklı olsaydı. Üzgünüm ama sana puanım 5.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.